Öncelikle yaratılışta şu üç esasın olduğunu kesinlikle bilelim. Birincisi, rahmetin gadabımı geçti hadisi kutsisinin sırrıyla Cenab-ı Hakk'ın bütün aklımıza gelen gelmeyen işleri, icraatları tüm lekelerden temiz şefkatiyle bütün kusurların, ayıpların üstünde muhabbetinden ortaya çıkar. Yani mukaddes şefkati münezzeh muhabbetinden ortaya çıkar. İster görüntüsü çirkin, şer olsun. İkincisi, yaratılışta hayır, iyilik, güzellik, fayda asıldır. Şer dolayısıyladır. Örnek, yağmur insanlara, hayvanlara, bitkilere, tüm varlıklara menfaati olsun diye gönderilir. Ama bunun yanında ikaz için, tokat müstahaklar için veya tedbirsizlik yüzünden musibet olabilir. Bunların içinde en kötü görünen şeytandır ki, şeytan dahi insanlar maddeten manen ilerlemesi için, gelişmesi için yaratılmıştır. Cehenneme girmesi için değil. Üçüncüsü, büyük hayırlar için küçük şerler kabul edilir. Eğer büyük hayır için küçük şer terk edilirse büyük şerre sebebiyet verir. Örnek, kangren olmuş parmağı kesmezsek eli keseriz. Vatan savunması için bazı can kaybı oluyor. Fakat bu az can kaybı olmaması için hiç asker göndermezsek daha büyük bir şer olan vatanımızın tamamı gider.